Gelişmiş fason modülü geliştirmeleri. Fason üretim yöntemiyle çalışan firmaların iş süreçlerini çok daha kolay yönetilir ve takip edilebilir bir hale getirmek amacıyla gelişmiş fason modülü çalışmalarımızı tamamladık. Var olan menülerde yaptığımız geliştirmelere ek olarak yeni ve kullanışlı menü ve parametrelerle fason süreçlerinin uçtan uca tek bir başlık altından yönetilebilmesini sağladık. Talepleri inceleyerek detaylı analizlerin sonucu olarak eklediğimiz yeni evrak, yönetim ve operasyon menülerine ek olarak rapor ve listeleme deneyimini de iyileştirdik. Hem mevcut fason rapor ve listeleri hem de fason talep rapor ve listeleri için gruplandırmalar yaparak satın alma talep rapor ve listelerinin fason talep için karşılıklarını tanımladık. Fason süreçlerine ait rapor ve listeleri ayrı başlıklar altında toplayarak erişimi de kolaylaştırdık. Gelişmiş fason yönetimiyle müşteri siparişlerini fasona iş emrine gönderme, fasoncuya konsinye sevk irsaliyesi ile toplu gönderme, fasoncuda olan ürünlerin ve miktarlarının takibi, hangi fasoncuda hangi iş emrinin hangi statüde olduğunun takibi gibi özellikler ekledik. Böylece fason operasyonunun her adımda anlık takibini ve verimli yönetimini sağladık. Fasona yönelik işlem ve süreçleri iş emri kartlarına veya kod yapılarına göre ayrı ayrı yönetilebilir, ayrı ve detaylı raporlanabilir hale getirdik. Fason giriş işlemlerinde çıkmayan ürünün girişini engellemek gibi operasyonel kontrolleri sağladık. Toplu işlem yapma ve takibe yönelik operasyon ekranı, fason talep, talep onaylama ve kapama operasyonları, fason sipariş, fason konsinye, irsaliye gibi evrakların oluşturulmasını, bu evrakların birbirlerine dönüştürülmesini sağladık. Fason evraklarının izlenebilirliği ve sürecinin kontrollü yönetimi için birbirleriyle bağlantılarının tutulması ve bağlantılı hareketlere kolay ulaşım gibi birçok süreci kolayca takip edilebilir bir görünüme kavuşturduk. Şimdi gelin gelişmiş fason modülüyle yaptığımız geliştirmelerin detaylarını sekiz başlık altında inceleyelim. Kartlar. Ürün tanıtım kartı menüsüne fason şekli alanıyla içeride üretiliyor, fasonda üretiliyor ve planlamada sor seçenekleri ekledik. Böylece iş emri oluşturulurken iş emri kartındaki fason var mı alanının bu bilgiye göre değer almasını sağladık. İş emirleri. İş emri kod yapısı tanımlama sıfır dokuz on yedi otuz beş menüsüne fason tarafından üretilecek ürünlerle ilgili iş emri kod yapısı tanımlama alanı ekledik. Fason iş emirlerinin bu yapıda kodla oluşturulmasını sağlayarak ayrı iş emri kodlarıyla kolayca yönetilmesini ve takibini sağladık. Föyler. Fason konsinye hareketleri föyü yirmi üç çift sıfır altmış üç menüsü ekleyerek konsinye olarak hareket gören bu işlemlerin takibini kolaylaştırdık. Bu menüyle stok seçimli olarak hangi fasoncuda hangi ürünlerin ne kadar kaldığına yönelik detay takiplerinin gruplamalar ve filtrelemelerle yapılabilmesini sağladık.
Evraklar. Fason hareket fişleri başlığının altına, var olan fiş ve faturalara ek olarak iki yeni evrak ekledik. Fasona konsinye sevk irsaliyesi yirmi üç otuz beş on evrağıyla konsinye hareketleri tablosuna evrak tipi çıkış irsaliyesi, hareket cinsi fason olarak kaydedilmesini sağladık. Böylece fasoncuya konsinye olarak toplu ürün gönderilmesi sağlarken, fasoncudaki ürünlerin takibini kolay hale getirdik. Üretim talep fişine benzer şekilde fason talep fişi sıfır iki otuz on dört menüsü eklendi. Bazı üretimlerin fasoncu firmalarda yapılması talep edildiğinde bu evrakla fasonda üretilecek ürünler için talep oluşturulabilecek. Böylece firmalar fasoncuda üretimi talep edilen ürün ve yarı ürünlerin girişini yapabilir. Mevcuttaki evraklarda da düzenlemeler yaptık. Fasona çıkış fişi yirmi üç otuz üç on menüsünden Shift artı F altı kısa yoluyla fasona konsinye sevk irsaliyesinin aktarılmasını sağladık. Program akış parametreleri sıfır dokuz on dört çift sıfır menüsü üretim parametreleri sekmesine fasona çıkışta fasondaki konsinye kullanımı parametresi ekleyerek otomatik yapılsın ve sorulsun seçenekleri getirdik. Bu sayede fason çıkış fişi kaydedilirken varsa mevcut fasona çıkılmış konsinyeden kullanım yapılmasını sağladık. Yönetim. Fason evrakları yönetimi başlığıyla fason talep evrakları yönetimi yirmi üç elli dokuz çift sıfır ve fason talep hareketleri yönetimi yirmi üç altmış çift sıfır adında yeni yönetim menüleri ekledik. Böylece fason talep fişlerinin onaylanması, kapatılması, fason siparişine çevrilmesi gibi operasyonel işlemlerin tek ekrandan yapılmasını sağladık. Operasyonlar. Fason operasyonları başlığı ve bu başlık altına üç yeni operasyon ekledik. Fason iş emri operasyonları menüsüyle de sadece fason iş emirlerinin listelenmesini, iş emri durum değişikliği yapma ve silme işleminin yapılmasını sağladık. Bu menüyle fasondan giriş ve çıkış işlemleriyle fason hareket evraklarını oluşturma işlemlerini kolaylaştırdık. İş emri numarası, siparişe bağlıysa sipariş bilgisi, ürün bilgisi, planlanan miktar, giren, çıkan, kalan miktar, tedarikçi kim bilgisi, giriş çıkış deposu gibi kolonlar oluşturarak detaylı takip imkanı sağlarken, gruplama ve filtrelemelerle işlevsel bir ekran tasarladık. Mevcutta var olan iş emri operasyonları yirmi üç çift sıfır yetmiş dört menüsünde seçili iş emirlerinin fasondan girişini yap Alt artı F iki işlemine fasoncu kodu seçimi sırasında ilgili iş emri için fasona çıkış yapılıp yapılmadığının kontrol edilmesi işlevini ekledik. Ayrıca fason hareket fişi yirmi üç otuz on menüsünde giriş hareketi için iş emri seçilirken aynı kontrolün yapılıp kullanıcıya bilgi verilmesini sağladık. Böylece çıkışı yapılmayan bir ürünün fasondan girişi yapılmak istendiğinde uyarıyla kullanıcıyı işlemi kontrol etmeye yönlendirdik.
Raporlar. Programa fason raporları ana başlığıyla fason işlemlerinin raporlanabildiği menüler ekledik. Burada fason talep ve fason talep karşılama olarak iki başlık altında on iki farklı raporun alınabilmesini sağladık. Genel amaçlı, stok veya cari sıralamalı, stok veya cari seçimli ya da beden detaylı olarak raporlama işlemlerinin tek bir başlık altından detaylı ve hızlı bir şekilde yapılmasını sağladık. Listeler. Daha önce listeler altında üç farklı başlık altında duran fason giriş, fason çıkış ve fason hareket fişi listelerini fason listeleri adıyla tek bir başlık altında topladık. Bu geliştirmeye ek olarak aynı alana fason talep fişleri başlığı altında evrak numarası, teslim tarihi ve açılış tarihi sıralamalı olarak üç yeni talep evrağı döküm menüsü ekledik. Gelişmiş fason modülüyle yaptığımız bu geliştirmeleri ileri seviye üretim modülü olan Microfly kullanıcılarımız ek bir lisanslamaya gerek olmadan ürünlerini güncelleyerek iş süreçlerinde kullanmaya başlayabilir.